Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel.
Ya neredesin sen?
Kimseye de takmadım.
Ne yapıyorsun beş saattir tuvalette?
Ne oluyor ya?
Ölsem değişmem.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Kimseyi tanımadım ben.
Ne haliniz varsa görün.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Kardelenler yakında A T V'de.